Herkese merhaba arkadaşlar. Ben GMG. Bugün sizlerle 10 numara bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım.
Hoş geldiniz.
Arkadaşlar videoya başlamadan önce bir like, bir de abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum.
Tamam. Tamam abim, cansın abim.
Evet arkadaşlar, siz like'ları ve abonelikleri olduğunuza göre hemen konuya geleyim. Arkadaşlar biliyorsunuz ki oyunumuza premium sandık geldi ve premium sandığın içinde hemen şöyle size de göstereyim. Nerede o? Hop. Biliyorsunuz ki içinde AK var. Bu AK'yi ben sevmiyorum. Bende zaten güzel bir AK var ama önemli olan arkadaşlar cowboy setleri falan gelmiş. Yani gayet güzel bir sandık yapmışlar. İnşallah kolay çıkıyordur. Bende de 150 tane yukarıda gördüğünüz gibi 150 tane premium sandığım var. Yani inşallah şu cowboy kırmızı setini alabilirim. Kanka bir dakika. Hop. Yani buradan şu destansıları da alırsak çok iyi olur. Çünkü hesabı 300 destansıya doğru kasıyorum arkadaşlar. 99 tane kaldı. Yani gayet güzel burada. Bakayım başka şunları falan verirse zaten dönüştürme şeyimiz var. Sandığımız var biliyorsunuz ki. Oradan da bir şeyler kasarsak bir destansı da oradan çekeriz. Gayet güzel olur. 300 destansıya doğru da yavaş yavaş gidiyoruz. Hemen lafı da çok uzatmadan hop. Nerede bu? 150 tane sandığımız. Hemen şöyle kullan diyelim. Siftahı açıyorum arkadaşlar. İnşallah bize düzgün bir şeyler atar. Aha artı 2 dedi. Ne verdi kanka? Hop. Kovboy çizmesi. Tamam, güzel çizmeyi aldık. Hemen şöyle. Zaten 150'sini açmayacağım. 120'de salacağım arkadaşlar. Aha artı 2 daha dedi. Bombayı verdi. Güzel. Hop. Garanti ödül. Aha artı 6. Ulan şu erkenden. Aha kovboy ceketi. Gayet güzel. Çok iyi oldu arkadaşlar. Bunu almamız güzel oldu. Çünkü kombinlik mombinlik güzel gider. Bize AK'yi de erken verirse. Ulan bir tane daha ceket verdi. Güzel. Bunları kolay veriyor galiba. Diğer kovboy ceketini vermese de olur arkadaşlar. Ulan yapma. Şu AK'yi bize erkenden verse var ya çiçek gibi olur ya. Belki ortadan aha artı 2 dedi. Tamam, okey. Hemen şöyle vermedi. Peki. Hemen hop o RP'miz de artıyor. Gayet güzel. Ver kıralım. Hop şöyle. Şu ortayı açacağım. Bize bir AKM ver be. Neyi verdi? Susturucusunu verdi. Tabii efendim. Aynen öyle kardeşim. Hop.
Aa, 6-3. Ne verdin lan? Okey verdi. Lan ne oluyor? Ananı avradını. İşte bu. İşte bu. Oy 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 erkeğim benim be. Oğlum PUBG adamsın lan sen. Erkenden verdi arkadaşlar. Çok iyi. 3 malzeme de free'den dızladık. Onun ne avradını. Oha, bir tane onlu tekli açacağım. Şöyle geçide açıyorum. Hop 1 2 3. Oğlum bir tane daha verirse var ya. 6 materyal olur. Hadi oğlum. Hop. Sonuncuyu da geçsiz vuruyorum. Hadi oğlum yap o sporu. Yap o sporu. Yapmadı. Hadi. Son 30 sandığımız arkadaşlar. Tak. Artı 3. O güzel, diğer kovboy ceketini de aldık. Gayet güzel. Yaptın oğlum o sporu. Hadi. Yapma. Bakayım son onlumuz galiba arkadaşlar. Tamam eyvallah. RP'miz falan da artıyor. Aynen öyle. Son onlu. Ortadaki sandık da doldu. Hadi. Fazladan ver lan. Eyvallah. Garanti ödüllendi. 3 materyalimizi aldık. Mükemmel oldu var ya, mükemmel. 3 materyalde free'den dızlamış olduk arkadaşlar. O yandan güzel. Şuradan da bir AKM be. Hadi oğlum. Yaptın. Okey, kask verdi. Gayet güzel güzel güzel. Olur olur olur. Kaskımız da olur. Burayı böyle bırakacağım arkadaşlar. Hemen şuradaki şeyleri de bir dönüştürelim. Ver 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 ver. Ver kanka. Şunları da ver. Fazladan ceketimiz var. Onu da versek mi? Onu da ver. Hatta verme kalsın. Tamam. Yani bir tane şeyimiz oldu. Okey okey okey. Okey. Bir tane de şundan döndürelim. Olur olur. 5 5 oldu bu da. Gayet güzel. Uf arkadaşlar. Hemen şöyle kombinimi de yapayım. Tak. Ondan sonra benim altım nerede aga? Siyah kullandığım alt vardı. Ya bu. Bence bu. Ya da arkadaşlar bu. Aynen öyle, bence bu ya. Hemen ayakkabıyla. Kovboy çizmesi gitmez. Ya kırmızı ayakkabı ya da siyah ayakkabı arkadaşlar. Hemen şöyle göz bandımızı da takalım. Hop. AK nerede AK? Hop, AK'yi de aldık. Uy. 10 numara oldu arkadaşlar. Yani gayet kolaydı. Profesyonelce bitirdik. Arkadaşlar silahı da bilerek basmayacağım. Hemen şöyle rotara geleyim. Mevcut diyeyim.
Nerede? Bakın arkadaşlar bu AKM var. Bu AK'yi de basmak varken diğerini basmam yani. Nerede o diğer AK'miz nerede? AK'yi bulamıyorum. Ben de kör mü oldum ben? Ha, burada. Yani arkadaşlar bu AK de güzel, kötü değil ama yani bunu fulllemeyeceğim. Mantıksız olur. Ama ileriki seviyelerde sayıç için belki yapabilirim. Yani arkadaşlar açılım gayet güzeldi. İnşallah sizin de hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse de bir like, bir de abone olmayı ve yorumlarda fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ediyorum ve hangi kovboy ceketi daha güzel? Kırmızı olan mı yoksa diğer kahverengi olan mı? Onu da yorumlara yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.